Herkese günaydınlar. Bugün Ataşehir Bit Pazarı'ndayız. Bugün saat sabah yedi buçuğa bu sefer. Lafı da çok fazla uzatmak istemiyorum. Yavaştan şöyle pazara giriş yapalım. Yanımda kuzenim var. Bazen onun da ismini duyabilirsiniz. O yüzden şaşırmayın. Dayıyı hatırladınız mı? Dayımız en son burnunu sümkürmüştü. İlk ve onda ilk videoya gidip hemen bakabilirsiniz. Gel Berat. Kuzenime videoda çok diyorum, arkadan arkadan gidiyorum. Video pazarı şu an daha girişinden yeni giriyor. Şu an bana giriyor. Aha offroad ara, araç güzel değil mi? Beyler araç nasıl? Önü yok sadece. Bir de bir tane teker şeyi yok. Bak fiyat soralım. Ha, kapılar açılır aslında. Ne kadar abi bu araç? otuz lira böyle bir araç. Akşam pazara geldiğimizde belki beş on lirayı buluruz. Ben bırakacağım. Bulamazsak da çok da önemli değil. Neyse buraya akşam uğrarız biraz. Bugünlük bir şey gelmemiş. Bunlar böyle kibrit mi oluyor abi? Şöyle eski, antika olan bir yani eski tarihe dayanan kibritler. Hava çok soğuk ya. Burnum akıyor. Her zaman her yere formacı açılıyor. İyi tutuluyor ya.
Gidin ya, yok bir şey. Zaten her zaman en güzel yer ortada olur. Ben yanımdan yürüsene mi? Berat arkamdan git dedim biraz. Ta nereden geliyor bak şimdi. Aa, ben bisikleti şey almayı düşünüyorum. Şunlardan.
Bu bisiklete ne istiyoruz acaba?
Oğlum yumuşak mı alsam sert mi alsam? Zaten ben de sert, yumuşak mı alsam? Şunlar ne kadar abi şöyle? Çifti altmış liraymış. Gelip alabilirsiniz siz de. Teşekkürler abi. Çifti altmış lira Berat. Pahalı mı ucuz mu? Yani bence de pahalı. Pahalı ama, ama normalde gibi. Bize göre pahalı geliyor. Bizim bütçe uymadığı için o kadar. yüz elli T L bütçeyle geliyor.
Kolay gelsin.
Dayı geçebilir miyim? Okulda falan videolar videolar hep utanıyorum ama.
Moruk okeyi sattık, evdeki herkes sahiplendi ama.
Yine Ataşehir'de bir bıçakçı. Oğlum ben şimdi düşündüm lan. Ulan tuşları olmayan Rubik küp'e ben neden beş lira verdim? Bak geçtim lan. Neyse. Bende var zaten. Tuzla'dan yirmi liraya almıştım. Ama burada bıçakçı bir dayımız daha var. İş eşyaları satan. Dayım tezgah çekiyorum, tık tık bana bakıyor. Bu sapık mı derdir, dercesine. Hep yeni yeni yerler açılıyor. Normalde hep aynı kişiler gelir. Gürbüz abi yok. Aa bak bizim formacı dayı.
Nasıl var abi? Bu. Bu üç buçuk yazıyor. Ne kadar bunlar? Aa ben bütçe etmiyor, bakma direkt. Güzel koy. Yırtma kutuyu. Ağzını... Heh. Kolay gelsin abi, sağ ol. Atamıyor dedim diye bir laf mı duydum ben? Bir halı sahaya gittik. Arkadaşlarım birbirine diyor ki atamıyor atamıyor. Biri de Berat olmalı herhalde. Değil mi Berat? Evet. Evet, sabahın yedi buçuğunda da gelsek, sekizde de gelsek bir şey bulamıyoruz. Gene biz gideceğiz, kendi adamımıza gideceğiz gene, onda var. Ziyaretçi dayı öküz gibi yürüyor. Oğlum herkes tip tip bana bakıyor ya. İlk önce şu sahaya uğrayalım. Herkes bana salak gibi tip tip bakıyor amına. Kolay gelsin abi. Şöyle temiz bir kulaklık. Ne kadar abi böyle? Şöyle bir kulaklık elli lira, mikrofonlu.
Karşıda da var saat.
Bakıyorum da bir şey bulamadım. Bugün bizim bir şey yok. Mouse falan göremedim.
Yine geleceğiz akşam pazarından bulacağız var ya. Da, bizim orada Martı'nın maçı olduğu için ona gitmek istiyorum, yetişmek istiyorum. O yüzden üç buçukta yola çıkacağız. Yola çıkacağız. üç dersek ikiye elli geçe falan evden çıkarız. on dakika yol desen, yarım saat pazar dolaşma desen aynen. Arkada da bir tane dayı Hot Wheels satıyordu. beş lira da salak gibi Rubik küpe verdik ya. Neyse. Oynar oynar satarız onu da. Yine şöyle biraz mouse satan yerler var. Bunlar eski model ya. Buraya geçen hafta da gelmiştik. Abi şöyle garip garip şarkı açıyorlar. Kapatın ya. Bizlik bir şey yok ya. Oyuncakların arasına da bakalım. Aa, biblolar var lan. Nasıl biblo? Şu çifti ne kadar abi? on lira mı? Alalım lan. Bir şey olmaz mı diye kartımızı kullanmamız lazım. Beyler bekleyin. Birazdan şans dolu küpümün hareketine geçeceğim. Tatlısı matlısı yok ki.
Aa. Ben şimdi figür koleksiyonunda yaptığım için. Göster bak Berat. Alacak mı? Bunun ayakları ama yok ya.
Pijama maskeliler.
İstiyorum Berat.
Yok. İstersen al.
Şöyle üç on beş versem mi diyeceğim de. Ya da boş ver, şu ikisini alalım. beş olmaz mı abi? Tamam.
Normal söylüyor ya. Fazla.
Tamam aynen, fazla söyleyeyim. Ben de şansımı denedim.
Kaç, kaç tane aldın?
İkisi bunları aldım.
İkisi mi on lira dedin?
Bunları ne bileyim aldık ama ne için aldık? Berat bunları peki ne için aldık?
Hı? Ne için aldın?
Bunu ev için aldım Berat. Bizim evde de böyle biblo yerleri var. Oraya koyacağım. Kolay gelsin abi. Evet. Gerçekten baba. Ya bak bunlar iyi satılıyor. Bunlar mouse normal mouse. Bu ne kadar abi? on lira. Bu nereye? Oğlum bir yerden Berat bir poşet alalım ya. Çanta doldu, çantayı açamıyorum.
Abi poşet var mı?
Adam Berat öyle verir mi diyor. Belki bunu almayayım. Işık, ışıkları geldi. beş olur mu? Tamam. Zorlamayayım. Hadi halini gör. Aa, burada da varmış. Tamam şey istedim.
Taşıyayım yoksa sen mi alacaksın?
Ver ben alırım. Bak böyle.
PlayStation kolu.
Keşke bu U S B de olsa ya. Bunlardan bir tane lazım.
Buraya geldiğimizde de abinin tezgaha uğrayın bence. Yani kalabalık kırda batın. Direksiyon seti bile var arkadaşlar. Dönmüyor gibi. Bu ne kadar abi peki direksiyon seti?
İkisi bir satılır. yüz elli.
X.
Ha, ikisi yüz elli.
X de böyle yüz elli. Hani çalışıp çalışmadığını bilmiyorum. Gel gidelim Berat. Ya beş on lira para değil, o yüzden zorlamıyorum. Ben gene kartımı kullanayım da. Şu an yirmi beş lira para harcadık. O bibloları, bizim biblo dolabı var. Onları oraya koyacağım. Mouse'u zaten satmak için aldım. Başka ne aldım? Rubik küp. Onda da oynarım diye aldım da içim tutmadı, onu da satacağım. Paramı kurtarayım en azından. Hem üründe ürün çeşitliliği olur. Burası da böyle kablo dolu. Ha, ekran koruyucu var lan. Lan bir tane ekran koruyucu ne kadar? Ekran koruyucu. Bir, bir tane koruyucu ne kadar?
Bütün telefonlara uyar mı?
Uymaz tabi.
Benimkine uymaz mı?
Orada da birkaç takım bir şey var. Aa, tripod, tripod ayağı değil mi lan bunlar? Bunları hem satarız hem alırız lan. Aa, çok iyi. Bu ne kadar abi? Gürbüz abi. Bu da tripod ayağı elli liraymış. Lazım Berat P U B G için. Onları aşağı sor bakayım beş on liraysa al.
Abi bu ne kadar?
yirmi dedi. Bırak bırak. Gürbüz abiyle yirmi liranın sıkı pazarlığını yapamayız. Ben de bir ara salak gibi almıştım lan yirmi liraya. Kutulu almıştım hem de.
Abinin olduğunu biliyor musun?
Ha, Gürbüz bizim oraya geliyor. Belki on, yani onunla arkadaş gibiyim yani. O bazen ismimi unutuyor ama olsun. Lan Emrullah, benim videomu izliyorsan hatırla bu ayakkabıları.
Hayır senlik.
Benlik. Bakayım. Benlik herhalde.
Tezgahlar mı açıldı?
Öyle öyle fiyat veriyor ki. Zaten sıfır fiyatıyla fiyat veriyor. Ha, klavye. Hayat, hayatımda ilk kez şöyle bir klavyeli popit görüyorum.
Poppy.
Oğlum bunu alsak bence satarız lan zevkine de.
Çok güzel.
Bekle. Bu ne kadar abi?
Satmalık.
Bekle.
Çok güzel bir aktivite.
Bu ne kadar?
Sen benim popitlerimi sattın. Ha?
Şöyle üçüne yirmi vereyim mi? Vereyim vereyim hadi. Ben de alıp satacağım çünkü. Vallahi.
Tezgahımda kalsın kardeşim.
Ben de alıp satacağım çünkü. Şöyle ikisine vereyim mi yirmi?
Kardeş ikisi otuz lira.
Pazarlıkta sünnettendir abi, o yüzden dedim.
Bak bir sen bunlardan aldın
Hadi gel gidelim.
Bilmiyordum, öğrendim.
Siktir git ya. Ne dedim bilmiyordum, öğrendim, sağ ol. Göt. Abi ayakkabılar ne kadar? iki yüz liraymış ayakkabılar. Hangisini alırsan iki yüz. Ne bizler? Arkada gene bak bak. Hot Wheels satan abi. Abi var. Seviyorum.
Yağız yapıyor işi. Kendi bina da kendine.
Kolay gelsin abi.
otuz beş yıllık depo bayi saat alıp satmaya başladı. Köstekler falan var ya.
Abi
Çocuğun konsoloslar, monsoloslar kankisi oldu.
doldurmuşsun abi bu sefer tezgahı ya.
Biraz doldurduk. Ya geçen hafta unuttum ben. İlk defa geldim. Şeyde unuttum. Dükkanda unuttum vallahi.
Ha.
Daha vardı da sabah satıldı bayağı bir.
Gene yüz lira değil mi?
Bana zam gelmedikten sonra değişmez.
Güzel arabalar var. Evet benim bugün param yok.
Ha?
Benim param yok bugün.
Ben mi yok?
Evet. yüz elli idi, yirmi beş harcadık, yüz yirmi beş oldu.
Aga be.
Ya param, param yok diyorum ama. Var da vermem yüz lira. Aha, aha, aha. Kolay gelsin. Şu ne kadardı abi?
elli.
Evet alsak satar mıyız lan?
Bence satar.
Daha alt tuşu yok ya. Yok lan. Windows tuşu olmalı.
Yes.
Bana onlardan lazım değil ya. Şu an düşünüyorum, alsak satar mıyız? Bence satarız lan. Neden satılmaz?
O çalışıyor sağlam, kaliteli. Belki
otuz dersen hemen alayım ya.
bunu ben seksene veriyordum da elli. Sen kırk ver hadi.
otuz beş vereyim bari. Pazar, pazar sünnettir, otuz beş vereyim.
Ver hadi.
İlk önce bir deneyeyim ya. Emin olayım. Hem video çekiyorum, arkadaşlara da göstereyim. Işıklar geldi de şimdi güç almadığı için kesin kapandı. Aynen. Neyse alalım. En kötü olmazsa da satarız. Buna, bunun Windows tuşu mu yok lan? Herhalde. Neyse alan kişi de artık kürdanla basar ama.
Kanada'dan geldi. Güzel ya. Kaliteli. seksen oldu sabah.
Şöyle beş, beşlik vereceğim abi. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş. Hadi kolay gelsin abi. Bak bu değil de pozitif. Bizi kovmaya çalışmadıkça her şey çok iyi. Neyse. Zaten geçen hafta da gelmiştim. Geçen hafta gene dedim otuz olur mu? Olmaz dedi. Gene dedi kırk ver. De o zaman param yoktu. O yüzden bir şey gene diyemedim. otuz vardı çünkü. Neyse. otuza geçen hafta alamadık. otuz beşe şimdi aldık. Gene kullanmak için almıyorum ben. Satmak için alıyorum. Neyse. Bit pazarından çıktık. Berat yirmi liraya powerbank aldı. on liraya ben mouse aldım. on liraya iki tane biblo aldım. beş liraya Rubik küp aldık. otuz beş liraya da klavye aldık, çalışıyor. Ne alırsan şu an çalışıyor burada.
Evet. Arkadaşlar videomuz burada sona ersin. Video otuz yedi dakika olmuş. Berat. Neyse boş yerleri kesip atarız artık. Neyse arkadaşlar videoyu da çok uzatmıyorum. Herkese görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın.
Berat da abone istiyor.